Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Çiko genel durum videosu yapacağız. Ee, e, son günler yani son günlerde vlog videoları yapmaya başladım Çiko ile ilgili. Çünkü Çiko'nun nasıl olduğunu bilmeniz gerektiğini düşünüyorum. Çünkü e, bizim kanal sahibimizin <laughs> adı Çiko. <laughs> Yani asıl sahibi Çiko ha, beyefendi. Beyefendi Çiko. <laughs> Neyse e, hemen videonun videonun yıldızının haline bakalım. Evet, gördüğünüz üzere Çinek'te e, gayet sağlıklı. İ, e, İnşallah böyle nazar değmez. Hep sağlıklı kalır. Hep birlikte oluruz, değil mi Çikocuk? Değil mi Çikocuk? Evet demeye çalışıyor arkadaşlar. Evet demeye çalışıyor. Siz boşuna şey yapmayın yani. Evet, gördüğünüz gibi e, gayet şeyi balkona koyduk ama tabii ki balkonumuz kapalı çünkü öyle bir risk alamam. Kapısını açar, böyle açar, uçar. E, sonra bulamayız diye olur. En azından kapalı balkonda, mutfakta olur yani. Balkonda olur. Zaten evimiz kapalı, e, pencere falan bir yerden kaçamaz. Değil mi Çikocuk? Zaten kaçmaya isteği gibi istekli görünmüyor. Gayet seviyor. Elle alışmaya başladı. Eee konu biraz da cikcikliyor. Bayağı bir heh, bayağı cikcikliyor. Biz bal- bazen balkona koyuyoruz ve balkonda öyle bir ötüyor. Sabah kalkıyorum, ötüyor, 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 ötüyor. Ve arkadaşlar e, evi evimizin yakınlarında kocaman bir ağaç var. Ağaçta bir sürü kuş tünüyor. Orada da ötüyorlar. Duyun, size duyurmak istiyorum. Duydunuz mu bilmiyorum. Ben bir de çok şey yapamıyorum yani. Gördüğünüz gibi kıpır kıpır. Suyunu tazeledim. Salıncağı yerinde duruyor. Mineral bloğu da var. Hala bitiremedi. Cici ile birlikte bile bitiremediler şunu. Ve acıkmış. Gördüğünüz gibi tünekten hiç inmeden yemek yiyor. Benim üşengeç oğlum. Aynı be, aynı ba, aynı anasına çekmiş değil mi? Anası da ben <laughs> oluyorum bu arada. Ee, kalamar kemiğini geri yerine takacağım. Ballı kıra, kalamar, yeni kalamar kemiği takacağım. Ballı kraker takacağım. Ee, biraz daha ele alıştıracağız. Suyunu zaten daha dün akşam temizlemiştim. E, yemlerini de tazeledik. E, alt, zaten haftada bir komple, yani bütün kafes içindeki Çiko daha dahil temizliyoruz. Tü, e, şu türlünü de temizliyoruz. Bakımı konusunda bir endişeniz olmasın arkadaşlar. Şöyle yapayım da. Ha. Ha, çikocuk çikocuk. Evet, e, bir çok uzatmak istemiyorum. Sizi sıkmak e, sıkmak için çok uzatmak istemiyorum. Çikocuğumuz gayet iyi. İnşallah nazar değmez. Hep böyle kalır.
Sağlıklı kalır, birlikte kalırız. Ee, ve eğer bu tür videoların daha çok gelmesini istiyorsanız yorumlara bekliyorum. Evet, böyle e, Çiko genel durum vlog videoları gelsin diyorsanız böyle direkt gelsin yazın. Gelmesini istemiyorsanız gelmesin yazın. Yani o sizin kararınız, ben karışamam. Ama e, isteyen olursa tabii bir tane bile olsa yine de çekeceğim. Ve hoşuma gidiyor gerçekten Çiko ile ilgili videolar çekmek. Çok zahmetsiz geliyor. Ve Çiko olunca zahmetli video bile çekmek isterim yani. Bir saatlik video bile çekerim Çikocuk için. Evet. E, videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı unutmayın. Dur şöyle elimi göstereyim. Kanala abone olmayı unutmayın.